Herkese merhaba. Şimdi sizinle uzun süredir istediğiniz Dön Bak Dünyaya şarkısını beraber çalıp söyleyeceğiz. Şimdi ilk kullanacağımız akor şifresi AM olan La minör. İkinci kullanacağımız akor şifresi DM olan Re minör. Üçüncü kullanacağımız akor şifresi G olan Sol majör. Dördüncü akorumuz şifresi C olan Do majör. Beşincisi de E7, şifresi E7 olan Mi majör yedili akoru. Şöyle isimlendirebiliriz bu ritmi. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Yani bir akorun yanında bir defa yazıyorsa bu ritimden bir kere yapacağız. Şu in, çık, çık, in, çık, çık, in. Yalnız kaldıysan. Nerede girdim ritme? İlk hecede değil, sandan hemen sonra san hecesini uzatırken. Yalnız kaldıysan, kalkıp da pencerenden bir bak. Güneş açmış mı, yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya. Aslında burada sözler bitti C ile ama bir tane de E7'miz var melodi gereği. Herkes gitmişse, aynı ilk kıtada olduğu gibi gitmişsenin S hecesinde giriyorum. Herkes gitmişse, sakince arkana dön bir bak. Dostun kalmış mı, aşkın solmuş mu? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Şarkının ikinci kıta sözlerini bitirdikten sonra bunu nakarata bağlayacağız. Nereden bağlayacağız? Dön bak dünyaya dedik. Bir sonbahar kadar yalnız, bir kış kadar savunmasız ya da ilkbaharsan yolun başındaysan. Asla vazgeçme. Nakarat bittikten sonra üçüncü kıtaya geldiğimizde yine asla vazgeçmenin M hecesinde ritim giriyor. Asla vazgeçme, kalkıp da pencerenden bir bak. Güneş açmış mı, yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya.
Bir sonbahar kadar yalnız, bir kış kadar savunmasız ya da ilkbaharsan, yolun başındaysan asla vazgeçme. Şimdi sizinle Pinhani grubunun Dünyadan Uzak şarkısını beraber çalıp söylemeyi öğreneceğiz. Kullanacağımız ilk akor şifresi AM olan La minör. İkinci akorumuz şifresi G olan Sol majör. Üçüncü akor şifresi DM olan Re minör. Dördüncü akor şifresi EM olan Mi minör. Bunun dışında başka akorumuz yok. Kullanacağımız ritim ve arpejleri de sırası geldikçe anlatacağım. Şimdi yan tarafta şarkının nakarata kadar olan bölümünü görüyorsunuz. Yani giriş bölümü, söz kısmı diyebiliriz. Bir yol var ama her yerde tuzak. Şimdi hiç ritim bilmiyorum, akorları biliyorum ama çok ritme hakim değilim, arpej de bilmiyorum diyen, yani çok yeni başlamış olanlar için söyleyeyim. Sadece yukarıdan aşağı vurarak giriş bölümünü çalabilirsiniz. Bir yol var ama her yerde tuzak, bir yol daha var, dönmek de yasak. Sonra DM'ye geldim 3. satırda. Orada şu ritmi kullanabilirsiniz basit olduğu için. Deryaya yakın, iki defa, dünyadan uzak. Yine G ile AM'de de yukarıdan aşağı iniş yaptım. Bu en basit versiyonu giriş bölümü için. Bunu bir kere anlatıp aradan çıkarayım. Sonra ikinci alternatife geçelim. Bu birinciyi yapabilirsiniz. Onu geçtim. Şimdi ikinciyi yapabiliriz. İkinci olarak şunu yapabilirsiniz. İn in çık ritmiyle her bir akoru bir defa olacak şekilde in in çık yapabilirsiniz. İlk iki satır için söylüyorum bunu. Bir görelim nasıl olacak. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Buraya kadar her bir akoru, orada ilk iki satırda yazan her akoru bir kere in in çık yaptım. Çok basitti. Üçüncü satıra geldiğimde uzun ritmi kullanıyorum. Deryaya yakın, iki defa, dünyadan uzak. Üçüncü satırda ne yaptım? DM ile iki defa in, in çık, çık, in çık ritmini yaptım iki defa. Sonra G ile in, AM ile in, sonra AM ile bir tane de uzun ritim yaptım. Melodi o boşluğu doldurmak için. Deryaya yakın, bir tane boş. Şimdi G, dünyadan uzak, bir tane boş AM.
Gel vazgeçelim. İniş yaparak da çalabilirsiniz. Bu yandaki ikinci kıtayı şöyle de olabilir. Gel vazgeçelim hiç zorlanmadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Yine ilk iki satırı üsttekinin aynı şekilde her bir akoru bir kere inin çık yaptım. Çok basit, kolaylıkla yaparsınız. Üçüncü satır da aynısı. Deryaya yakın, bir tane boş. Şimdi G. Dünyadan uzak. Bir tane boş AM yaptım. Şimdi nakarata geldim. Nakaratı tabii ki ritimle çalacağız. Ritim olarak kullanabileceğiniz iki alternatif sunacağım. Bir yeni başlayanlar için, bir biraz daha ilerlemiş olanlar için. Basit olanı bildiğimiz ritim. İn, in, çık, çık, in, çık. Her bir akorla bir defa bu ritmi yapıyorsunuz. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Son satıra kadar her bir akoru bir defa in, in çık, çık, in çık yaptım. Bu anlamda çok basit. Son satıra geldiğimde ise DM'yi tam bir tur yaptım. Bir yer bulalım. Bitirdim. Sonra sadece in. Dünyadan uzak. Yine gözümüz diye nakaratı bir kez daha bu ritimle çalabilirsiniz. Yapamadığım birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar. Sen beni bu şehirden kurtar. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine akorların değiştiği heceleri vurguladım. Orada bir endişeniz, tereddüt kalmasın diye. Şimdi şarkıyı şöyle yapacağız. İçinde ilk geçen akor şifresi AM olan La minör. İkinci akorumuz şifresi EM olan Mi minör. Üçüncü akor F, Fa majör. Dördüncü akor C, Do majör. Beşinci akor G, Sol majör. Şarkıda geçen bütün akorlar bunlar. Gördüğünüz gibi normalde başlangıç düzeyinin biraz üzerindeki herkesin rahatlıkla bastığı akorlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay akorlar var içerisinde. Şimdi kullanacağımız kolay ritim hepinizin çok rahat çaldığı, hatta bazılarınızın keşke her şarkı bu ritimle çalınabiliyor olsa dediğiniz in, in çık, çık, in çık. Şarkının sözlerini ve akorlarını yan tarafta görüyorsunuz. AM'yi bastım, la minörü. Çizdim kendi aklımca deyip durdum. İlk heceyle ritim aynı andan başlıyor, bir bakalım. Çizdim değil. Önce ritmi vuruyorum, sonra söze giriyorum. O konuya bir dikkat edelim. Çünkü o aksarsa ondan sonrası da aksayarak gidiyor. Bastım la minörü.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında. Karıştırdım tüm renkleri. Bir daha hata yaptım tabii. Burada bir geçiş var. Şimdi bütün bu detayları anlatacağım. A, M, ilk en başa odaklanın. A, M, E, M birer defa. İkinci satıra geçtim. A, M, E, M birer defa. F iki defa ritim yapıyoruz. Zaten yazacak köşede ama ben yine de belirteyim. En son birinci kıtanın son satırına geldiğimizde bir geçiş var orada. Şarkının orijinalinde de var. Onu da yapacağız. Her iki ritimle de yapacağız onu. Şuradan alayım hemen. Karıştırdım tüm renkleri. Bir tane daha. Hata yaptım tabii. Orada C ile bir defa tam ritim yapıyorsunuz. Ondan sonra in in çık yapıyorsunuz. Şu. Hata yaptım tabii. Tam ritim. İn, in çık C, G, A, M. Sonra A, M ile tekrar la minörle ritme dönüyorsunuz. Şimdi o kısmı dikkatli bir şekilde izlerseniz çok rahat çözersiniz. Bir daha yapıyorum. Karıştırdım tüm renkleri. İki defa hata yaptım tabii. Tam ritim. İn, in çık vur, vur. Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini. Bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri. Bazen memnun gibi. İn, in çık vur, vur. Artık deyip duruyorum. Nakarata geldik. Şimdi gördüğünüz ki ikinci kıta birinci kıtanın aynısı. Şimdi geldik nakarat kısmına. Buralar biraz tiz. Ben mümkün olduğunca söylemeye çalışacağım. Artık çok uzaklaştım. En çok da kendimden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldığım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş, hala ne güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil. Hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Beni sen inandır. Şimdi neler yaptığımı söyleyeyim. Nakarat iki kıta ve o iki kıtanın ikisi de birbiriyle aynı. Yani üsttekini kıtayı çalabilen birisi alttakini de çalar çok rahat. Sadece akor sayılarına dikkat edin. Yani ritim sayılarına pardon. Hangi ritmi kaç defa yaptığınıza dikkat edin.
Beni al diyeceğiz. Çok güzel bir şarkı. 3 zamanlı bir şarkı. Yani böyle bir vals ritmi gibi. 3 zamanlı şarkılarda böyle içinizden bir salınma isteği uyandıran bir ritmik yapı vardır. Şimdi içinde geçen akorları anlatayım önce. İlk akorumuz G, sol majör. İkinci akor AM, la minör. Bir sonraki akor D, re majör. Bir sonraki akor EM, mi minör. Akorlar gördüğünüz gibi içinde geçen akorlar kolay. Kullanacağımız söz kısmında arpej yapacağım. Nakarat kısmında ritim kullanacağım renkli olsun diye. Kullanacağımız arpej şöyle. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ne yapıyorum? Yarım arpej diyoruz ya biz hani her zaman. Onu yapacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bir vals ritmi gibi düşünün. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 dediğimde şu 3, 4'ü çekeceğiz. Tamam mı? Bir duyalım nasıl olacak. Gibi. Tamam. Ritme gelince kullanacağımız ritimde şöyle. Yine 3 zamanlı bir ritim kullanacağız. EM'yi bastım. Nakarat kısmını göstereceğim. İn, in çık, in çık, in, in çık, in çık, in, in çık, in çık, in, in çık, in çık. Ritmin bir tanesi şu. İn, in çık, in çık. Bitti. Yan tarafta sözler, akorlar hazır. G'yi bastım. Bugünüm diye duruyorum. Söz ve arpej aynı anda başlıyor. Dikkat. Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Da derken yukarıdan aşağı vurdum. Bitiş hissi versin diye. Tamam. Buraya kadar her bir gördüğüm akoru bir defa yarım arpej yaptım. 1, 2, 3, 4 yaptım. Bu kadar. Şimdi geldim nakarat kısmına. EM'yi bastım. İn, in çık, in çık. Her gördüğüm akor için bir defa bunu yapacağım. İn, in çık, in çık. EM ile başlıyorum. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığına üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni Al, en son al diye yukarıdan aşağı vurarak bitirebilirsiniz. Çok basit, gördüğünüz gibi bu kadar. Bugün sizinle Pinhani'nin çok güzel bir şarkısını çalışacağız. Ben Nasıl Büyük Adam Olacağım şarkısını beraber öğreneceğiz. İlk kullanacağımız akor şifresi DM olan Re minör. İkinci akorumuz C, Do majör. Üçüncü akor GM, Sol minör. Dördüncü akor F, Fa majör. Kullanacağımız ritimden bahsedeyim. Bu bir ritme denk geliyor. Yani bir defa yapmamız gereken yerde bunu yapacağız. İn çık vur çık çık vur çık. Vur dediğim yerde kapama yapıyoruz. Nedir bu kapama? Kapama, işaret parmağımla yukarıdan aşağı bir iniş vuruşu yaparken hemen bileğimi sağa doğru dışa doğru çevirip baş parmağımın şu yan etli yüzeyiyle telleri kapatmama deniyor. Yani şu. Bu çak sesi bu sayede geliyor. Yani tellere vurmuyor şu değil. Tellere yine vuruyorum. Ama vurur vurmaz baş parmağımla kapatıyorum. Bunu yapacağız. Görmezdim deyip duruyorum. Neden? Çünkü önce şunu belirtelim. Sözle ritmin ilk vuruşu aynı anda geliyor. Bunu baştan o şekilde oturtursanız ondan sonraki ritim ve sözler de daha düzenli gider. Rahat edersiniz. Hemen başlayalım. Görmezdim önümü, görmezdim, okudum yıllarca hep okudum. Okumaktan boynumu büktüm, yoruldum. Bir boş GM. İlk iki satırı bitirdim. Ne yaptım? Burada şunu yapıyorum aslında. Bütün akorları bir defa ritim çalıyorum. Sadece hepsini bir defa. En son GM'yi iki defa çalıyorum ama ikincisini aslında söz bitiyor. Boşken çalıyorum. Yani orada bir şey söylemiyorum. Ritmi ve melodiyi devam ettirmek için bir boş GM yapıyorum. Sonraki iki satır bunun aynısı. Hemen bakalım. Bilmezdim adımı, bilmezdim, aradım. Şehirde aradım. Koştum dere tepe açtım dolaştım. Burada ilk iki satırla aynı şeyleri yapıyorum ama tek bir farkla en sondaki GM'de iki ritim yapıyorduk ya. Burada bir ritim yapıyorum şunu. Bir tane de yukarıdan aşağı vurup bekliyorum. Sözü gireceğim. Şöyle dolaştım. Kimin uğruna? A, C, G, M, ne uğruna? D, M, C, G, M. Vur, 2, 3, 4. Herkes Köşesini kapmış iyi ama ben nasıl büyük adam olacağım? Bir tek seni bana çok gördü dünya. Bir boş GM. Bu. Yani birinci kıta, ikinci kıta, üçüncü kıta bunlar hepsi birbirinin aynısı. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.